Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı olası depremlere karşı hazırlıklı olmak ve bilinçlendirmek amacıyla deprem anında yapılması gerekenleri kamu spotuyla yayınladı. AFAD olası afet durumlarına karşı vatandaşları bilinçlendirmeye devam ediyor. Bu kapsamda olası bir depremde neler yapılması gerektiği, deprem anında sırasıyla uygulanması gerekenler bir videoyla paylaşıldı. Kamu spotu olarak yayınlanan videoda deprem tatbikatıyla insanları bilinçlendirmek amaçlandı.
Deprem! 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 Deprem oluyor! Deprem! Deprem!
Huzur Mahallesi sakinleri, afet tatbikatımız başarıyla sonuçlanmıştır. Hepinizi tebrik ediyorum.
Afet anında ne yapacağımızı bilmek, afetlere hazır olmak hem sizin hem de sevdiklerinizin hayatını kurtarır.